Şurayı benim. Ulan hamam böceği nereden çıktın sen? Daha yeni sildim. Bakar mısın, hamam böceği türedi.
Al bak işte bunlar kapsülden yeni çıkmış hamam böcekleri. Eğer bundan varsa o evde daha bir sürü kapsül vardır. Hep söylediğim şey, bir kapsülün için ortalama 50 ile 80 arasında hamam böceği çıkıyor. Bunların çoğu işte bir kısmı erkeğe dönüşüyor. Dişiler de yine aynı şekilde yetişkin boyuta ulaştıktan sonra kapsüllerini bırakıyorlar. Yani sıcağı nemi de bulursa, bir de yerdeki pisliklerden de beslenebileceği kaynağa erişirse, kedi maması, köpek maması, protein kaynaklar, sebze mebze ne olsa bunun önüne geçemezsiniz. Bu bir sarar, ah dilimi ısırdım, dilim gitti. <clears throat> Bu bir sararsa geçmiş olsun. O yüzden ben evde hamam böceği yetiştiriyorum ama bilhassa dişisine çok dikkat ediyorum. Dişi kaçarsa diyorum ki eyvah, bu bir kapsül atsa pıtık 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 devamı gelir onun. Ya yıllar önce ya, yine birçoğunuz hakim değilsinizdir. Bir tanıdığımızın, aile dostumuzun evini hamam böceği bastı. Normal bir şey bu. Karanlıkta ışığı açtığında böyle mutfaklarında bilhassa ışığı bir açıyordun, dolaplardan böyle içeri giriyorlardı. O kadar fazlaydı yani. O an hesap yapmıştım. Ulan dedim bunun 50 tanesi, para hesabı yaparsın ya, 50 tanesi 50 kapsül bıraksa çarpı 50'den falan. Yani ilaçlatmazsa sadece o katta değil, üste, alta, yana, her tarafa geçecek o. Bir koydular sizin okula koydukları gibi ilacı. Bir turda bitmedi. 2-3 turda anca bitirdiler. Yerdeki kedi mama kabına çıkıp yerler mi abi? Yok kanka, onlar iple kendini sarkıttırıp böyle Mission Impossible gibi inip çıkıyorlar. Niye oğlum? Yerdeki kedi mamasına gider zaten. Niye gitmesin? Hepsi ölmez zaten hemen. Bir de şöyle bakın. Hamam böceği dediğiniz böcek türü dirençli bir böcek. Yani öyle zehir mehir bazen öldürmüyor. Hani alıyorsunuz ya böyle yer ilaçları falan. Her zaman etki yaratmıyor. Hele ki zehir üstündeyken kapsül bırakırsa yavrular daha da dirençli doğuyor. Lan oğlum ben iki tarantulamı öyle kaybettim işte. Çok acı tecrübedir ama öyle tecrübe ettim. Sokakta böcek ilaçlama yapıyorlar. Hamam böceği hala var. Halbuki üzerinde bildiğin ilacı taşıyor. Onu öldürmüyor ama mutasyona uğramış. Alıyorsun onu sen bir hayvanına veriyorsun. Hayvanın ölüyor. Yani orta birdeyken böyle bir şey yaşadım tarantulada. Sonra öğrendim ki o zamanlar çok yaygın değil bu bilgiler. Asla ve asla dışarıdan yakaladığın bir böceği gidip de evcil hayvanına, beslediğin hayvana vermeyeceksin. Ve anlamadım yani. Hani orta birdeydim galiba. Evet, orta bir falandım. Sonra araştırdık tabii yabancı kaynaklardan. Hep bu kural varmış yani. Sakın ola ki dışarıda <laughs> tabii alanı farklı olan insanlara hizmet ediyor bu ama gidip de dışarıdan almamak gerekiyor. Mesela ben orman içinde yaşıyorum değil mi şu an? Bir sürü böcek var. Bak bir sürü beetle'lar bu kadar. Şöyle dirseğime otursa şu kadar duracak çekirgeler var burada. Abi tam bir protein kaynağı. Yani hayvanlara vermek istesem löpür löpür yerler ama yemiyor baba. Hayatta veremem. Çünkü ilaçlama yapıyorlar biliyorum. Üzerinde bir parazit vardır, bir şey vardır. O riske asla girmiyorum. Kimisi yapıyor çünkü ya benim canlı böceğim yok bari sokaktan topladığımı vereyim falan diyor. Çok tehlikeli. Doğada ilaç ne gezer? Oğlum ilaçlama yapıyorlar diye bir cümle kurdum ya az önce yani. Sinek ilacı sıkıyorlar, Geziyor burada. İşte, apartmanda ya da çevredeki yaşayanlar, komşularımız evlerini ilaçlatıyor. Canlı hayvanı niye versin ki zaten, yazık ya. Aynen öyle Yağmur. <laughs> Çok onlara hiç giremeyeceğim bir daha. <laughs> 10 sene karınca çiftliğimde yaşadığım tüm tatavaları yaşamak istemiyorum. Hayır, yazık değil. Bunda çekinecek bir şey yok. Arkadaşlar bazı hayvanların doğası, uzunca süredir karınca çiftliğim hakkında ya da bu hobiyle ilgili konuşmuyorum ama evet, gün geçtikçe bu hassasiyetler aşırı derecede artıyor. Fakat <clears throat> bir canlının yaşaması için bir başka canlıyı yemesi gerekiyor ya. Sen kalkıp da buna alışık olan bir canlıya atıyorum ölü bir sinek verdiğinde yemiyor olabilir. Yani ölü böcek risklidir bir de. Parazit anlamında da risklidir. Doğal olarak bazılarının avlanma stili, avlanma içgüdüsü veya mekanizması canlı böceğe göredir. Sen canlı böcek verirsin ki o hayvan avlanabilsin gibi. Doğal olarak evet, yani bazen bir un kurdu veriyorsan bir böceği ya da hamam böceği veriyorsan canlı canlı veriyorsun. Mecbursun yani. Karıncalara çözüm var mı? Ya karıncalara tonla çözüm anlatıyorlar ama ben hiçbirinin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Let the lynch begin. Yok ya, burada linçlenecek bir şey yok. Bu global çaplı bir bilgi bu yani. Hani tabii ki de birçok kişinin hoşuna gitmiyor bu. Yani hani hamam böceği duyarı kasanlar oluyor. Bu duyar demeyeyim yani. Canlı canlıdır günün sonunda, hak veririm ama diğer canlının da yaşaması için ona ihtiyacı var. <laughs> Ama böyle önceden hatta biriyle kavga ederken şey yapmıştım. Ulan dedim, bana hamam böceği duyarı kasıyorsun. Evde hamam böceği görünce cam fanuslarla güllü yatak yapıp besliyor musun onu? Telli alıyorsun, blaş diye vuruyorsun kafasına, gelip bana burada can bir şey yapıyorsun demiştim. Böyle sessiz kalmıştı tabii haliyle. <laughs> Ben mesela yani oradan da kendimi hemen avutayım. Evimde herhangi bir böcek bulduğumda asla ve asla öldürmem mesela. Hiçbir zaman. Herkese de bunu anlatırım. Bir böcek gördüysen evde öldürmek zorunda değilsin. Birlikte yaşayabilirsin. Eğer seni rahatsız eden, korkutan bir böcekse onu yakalayıp güvenli bir şekilde sokağa bırakabilirsin. Bu benim böyle ha falan kafamdan dolayı değil. Beslediğim şeye saygı duyuyorum, anladın mı? Bak evin girişinde bir örümcek türü var. Böyle bak bu kadar böyle açıyor ayaklarını. Ben diyor karınca çiftliğimin sahibinin evinde yaşıyorum ama. Böyle açmış. Hani yanından geçiyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Sular sıkılıyor, temizlik yapılıyor falan. İstifini bile bozmuyor böyle. Al artık beni içeri de bir besle bakalım falan. Birlikte yaşıyoruz onunla. Un kurdu atıyorum böyle tıpık yapışıyor, lap diye kapıyor. Mis. Doğasında bakıyorsun. <laughs> O taktiği Karınca Çiftliğim kanalında anlatmıştım canım. Yani o çığlık atıp öldürmenize gerek yok. Sadece üstüne bir tane bardak koyacaksın. Kağıdı altına koyup hop ters çevireceksin. Sokağa, bahçeye böyle diye bırakacağım. Bu kadar. Yaklaşmanı bekliyorlar. Sinek abi, kara sineklerle aram hiç iyi değil. Kara sinek ve sivrisinek. Hadi bak sivrisinek bir yere kadar. Ama kara sineklere karşı çok ciddi nefretim var. Ya arsızına hiç tahammülüm yok. Bir de ısıranına hiç tahammülüm yok. Abi bırakmıyor ya. 10 defa 20 defa söylüyorum, bırak oğlum diyorum, bak git. Vuruyorum gidiyor. Vuruyorum gidiyor. Yok abi 3 saniye dönüyor ya da yine en gıcık yerine konuyor. Uyuz oluyorum onlara. Şimdi bu kalemun gelsin. Onu evin orta noktasına koyacağım bu kalemunu. Diyeceğim ki yapıştır. Sıp, sıp.
Kaçını yakalıyorsan. Adam artık böcekler arası iç dışı olarak kara sineğin karakter analizini yapıyor. <laughs> Ya hayır canım. Ya ben çok seviyorum böcek. Harbiden çok seviyorum. Mesela beetle'lar var burada. Birçoğunuz hakimsinizdir. Tam yerli türü yani Latin adını bilmiyorum. Ama çok birbirine benzedikleri için ben atmayacağım. Bu kadar böyle. Brrrr diye düşüyor böyle. Anladın mı o böceği? Ters düşer. Böyle çığlık attırır insanlara. Aa, bağıranlar, kaçanlar falan böyle bu kadar bir şey var. Müthiş bir böcek. Abi çok seviyorum. Beyazlı olan değil ama. Simsiyah. Farklı farklı ağız tipleri var ya bu gergedan böceklerin var. İşte boynuzlusu var, kıskaçlısı var, bilmem nesi var. Abi onların larva halleri falan müthiştir. Çok var burada. Hani bir fırsatını işim gücüm bitse şöyle bir arkama yaslanacak hale gelsem alayını inceleyeceğim böyle. Alayını koyacağım önüme. Türlerine bakacağım. Ondan sonra onları çiftleştireceğim. Küçük küçük yerlerde böyle oluşturacağım. Onları sonra geri bırakacağım falan ama yapamıyorum. Ya hepsinin işte Türkiye'de verilmiş isimleri var da ben onlara hakim değilim. Osuruk böceği burada da çok var ya. Ben onlarla da aram hiç iyi değil. Gördüğüm zaman böyle şey yapıyorum. Kardeşim osurmazsan sevinirim. Şöyle çünkü savunması onun. Asit atıyor direkt yani. Dokunduğun an o kokusunu saldı mı çıkmıyor da evden. Bir de o kokuya ben çok hakimim. Bazen böyle bir şey yerken falan da burnuma geliyor. Ona hep şey davranıyorum. Kanka alıyorum peçete, koyuyorum önüne. Osurmasın diye uğraşıyorsun. Onun en büyük kıllığı o. Alıyorum böyle bir köşeden ani hareket yaptığın an osurur çünkü. Bırakacaksın. Helikopter böceği değil ya. Bayağı bak ben sana hemen bulayım anlayacaksınız. Nedir onların genel türü? Böyle bir araştırma yapabilirim. Bakın bunlar. Mesela bir sürü türü var bunun. Biri bu. Unuttum tabi. Bunların eskiden isimlerini falan hep bilirdim. Ama artık unuttum yani. Gelmiyor aklıma. İlgilenenler varsa biliyordur. Mesela iki da bir başkası. Şimdi isimlerine bakacağım. Önce fotoğraflarını göstermek istedim. Bir tane daha böcek türü göster. Zaten bakın osuruk böceği genel olarak budur gördüğünüz. Aşırı kötü kokarlar. O yüzden öldürmeye çalışmayın. Vurmaya çalışmayın. Bunu dürtersen eğer kokar. İyi kokar. Farklı renkleri vardır. Yeşili vardır. Kahverengisi vardır. Değiştirir kendini. Abuk subuk girer. Kara abi bu. Ya dur oğlum işte garip garip isimler sallamayın oğlum. Bu hayvanın, bu böceğin bir ismi var ya. Kara böceği abi. Dalından koparan böceği. Abi bu kulak pisliği emcükleyen. Dur bir ya. Bu çeviren böceği abi. Kıl kanatlılar. İşte bak ya şöyle koleksiyon yapacaksın da. Bakalım. Insecta tamam canım. Coleoptera ne bu? Coleoptera. Yani kın kanatlılar tamam. Bir dakika hangi üst takımı bu? Holometabolalar. Okey. Bakayım bizim fotoğrafta görsel olarak gösterdiğimiz bu sanırım bu. Evet. Coleoptera. Ptera bu? Sanki değil gibi. Kafa yapısı farklı ama familya aynıdır. Biyolojik sınıflandırmasına bakalım. Çok ilginizi çektiğini düşünmüyorum bu konuların ama. Kokarca böceği. Kahverengi kokarca böceği. <laughs> Kokarca mantıklı. Oo. Şubesi neymiş? Bacaklılar şubesi. <laughs> Başı büyükte. Ya çok güzel abi. Çok güzel canlılar var ya. Bunlara bak ya. Abi de şu an yeni bir problemle uğraşıyorum. Evin Cam kenarlarının köşeleri yaklaşık kaç? 4 tane kovanım var şu an. Yaban arısı 4 tane. Biri bu kadar oldu şu an. Diğerleri yine küçük küçük. Böyle yakınına girdim, zoom'u bir koydum telefonla. Of, üstünde duruyorlar böyle ama yaban arısı böyle böyle. Bakayım bir dursunlar. Hani zorluk çıkart, bal arısı değil, bal arısı değil ya. Bir bekleyelim bakalım. Belki onlarla ilgili bir şey yaparım. Kraliçesini alabilirsem onun yuvasının simülasyonunu cam fanus içine, evin içine yapıp oradan cam hortumla, boruyla dışarıya bir yol açsam, doğada gezip o fanusun içine girseler, oraya da bir kamera. <laughs> Hayallerim çok güzel de icraata gelince bende yok artık. Mantis, uf, mantis beslemiyorum şu anda. Mantis çok var, besliyor gibiyim zaten. Bebek mantis dönemi bir de. Her yerimde mantis ve bahçede bir şeyle uğraşıyorum. Ya böyle küçücük koyuyorum burada duruyor falan. Ya onlar yazık, onlar doğasında şu an takılıyor zaten. Erişebildiğim için mantis ne? Peygamber devesi. Bunlar. Bak bu. Bunların tabii bin bir türlü şekilleri var. Ben bunlara direkt uzaylı diyorum ya. Alien ha bak, orkide mantisleri falan. Çok çeşitleri var. Müthiş bir böcek türü. Yani izlemeniz lazım. Bunu deneyimlemeniz lazım. Böyle uzaktan bakarak sadece korkarsınız. Ama hareketleri, göz takibi mesela çok orijinal. Yani şu gözleri var ya, göz bebekleri, onların seni izliyor olması müthiş. <clears throat> Zararsızdır. Bir zararı yok ama bazen strike yapabiliyor. Da strike yapmasından bir şey olmaz. Çok garip bir hayvan ya. Bak bu da reef mantisi. Mantis shrimp. Bunu da çok beslemek istiyorum. Bu da okyanusta yaşayan versiyonu. Şu güzelliğe bakar mısın ya? Fırsatını bulamıyorum ki. Şunlardan böyle beslemek istiyorum ya. Bunu deniz akvaryumuna koyuyorsun. Gibi gibi işler. Baksana baba. Kha'Zix ya. Zaten bütün o gördüğünüz oyunlar, moyunlar, fantezi dünyaları, filmler hep doğadan taklit abi. Mantislerden alıyor, okyanustan dünya şey alıyor. Bin bir türlü canlı var. Evet, müzik videomuza devam edebiliriz. Bu böceklerden korkmayın. Bunlar bir şey yapmaz. Ev çıyanlarından çok korkuyorsunuz. Falan yapıyor, fenalık geçirenler. Ya bırak, ne olacak ondan ya? Dal böceği, sopa böcekleri. Evet, onlardan ya ben onları çok sevmiyorum yani. Sevmiyorum dediğim. Özel türlerini besleyeceksen besleyeceksin onu. Sen git yıllarca yaşa, adam biri seni denizden alsın. Night 25 tam öyle değil onlar ya. Denizden toplayanlar elbet vardır dünya piyasasında ama mesela benim beslediğim yasal hayvanların hepsi şu an zaten çiftlik üretim hayvanlar. Yani atıyorum benim gekolarım yumurtluyor ya. Yumurtadan çıkıyor ya. Öyle düşün. Zaten esaret altına aldığın, yani sokaktan yakaladığın hayvanların %90'ı yaşamıyor. Yani adapte olamıyor. Yurt dışında bunu yapanlar var yani. Geliyor adam patır patır çalıyor doğadan. Koyuyor evine. Olmuyor. Mesela Akdeniz bukalemunları. Nesli tükenen bukalemun. Görüyorum, üzülüyorum, heves ediyor adam Akdeniz bukalemun. Ege bölgesinde bukalemunu görüyor, evine alıyor. Abi yaşatamazsın onu.
Olmaz yani, ölür o. Yazık günah. Nesli tükeniyor zaten. Koy onu geri doğasına, yaşasın. Sağlığa bilgilendirme için. Kaç gekon var? Ben de her şey eskisi gibi değil. Az. Her türden iki tane var neredeyse. Mesela iki tane Fat Tail gekon var. İki tane Uromatrix'im var. Uromatrix'in biri... <laughs> Ya arkadaşlar. Hadi bak bunu da anlatayım, öyle geçeceğim. Bu benim var ya otçul çöl kertenkelesi Uromatrix. Böyle sararıyor. Lan teraryuma son bir haftadır çok buralara gelmedim ya. Bir tek yemek vermeye giriyorum çıkıyorum. Ulan her geldiğimde sarı olan, yani daha sarı olan duruyor. Diğerini göremiyorum. Lan uyuyor diyorum yani. Biri güneşlenmeye çıkıyor, diğeri yatıyor. Dün geldim, biraz daha kapsamlı bir bakım yapacağım. Yağmur yağıyordu. Eve girebildim yani sonunda. Baba taşları kaldırıyorum. Yok. Bak bunu neredeyse 1,5 haftadır falan, bir haftadır yaşıyorum. 7 gün falan oldu. Çok da yoğun bir dönemim. Ulan kayayı kaldırıyorum yok. Diğerini kaldırıyorum yok. Ortada bir tane böyle kuru kafa gibi bir şey var, onu kaldırdım yok. Hayvan yok. Kaçmış. Ulan seni şimdi bulacağım. <laughs> Gecenin bir vakti. Yerde sürüne sürüne kertenkele gibi. Arıyorum böyle. En son şuradaki 3D printer var benim. Onun dibine. Böyle yatmış. Takılıyor. Bir de ne güzel yatmış. Yuva yapmış oraya 3 günde adi. Böyle yatıyor. Dedim ne yapıyorsun? Aldım geri koydum. Diğeri hemen geldi böyle bir kokladı, bir yaladı, bir dil attı falan. Devam. Bugün baktım ikisi de güneşleniyor. Normal hiç kaçırmam yani hani. Kaçmış işte, ya açık kaldı ya hata oldu, bir şey oldu. Aç kalmış, yok hiçbir şey olmaz. 3 günde 5 günde hiçbir şey. Ya hemen dramatize etmeyin ya. Ay canım benim nasıl acıkmıştır. Yalnız kalmıştır. Karanlıklarda korka korka. Of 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 ya şunu yapmayın oğlum, çok sinir oluyorum ya. Hayvanın aç maç kaldı yok ya. Böyle göbeği var ya. Böyle yatıyor oğlum hayvan. Mercimeği önünde. Kırmızı mercimeği önünde. Maydanozu önünde. Fesleğeni önünde. Kuru mamaları önünde. Ultraviyole lambası en kalitelisinden. Isıtıcı lambası en kalitesinden. Kumu en kalitelisi. Böyle takılıyor hayvan. Biraz daha büyüsün onları serbest bırakacağım evde zaten. Dolansınlar. İşim olsaydı yapamazdım da. Doğasında olsa kaybolmazdı abi. Ya o konuda ben eleştiri yapanlara kızmıyorum. Yani o ben çocukluğumdan beri bunu besliyorum oğlum. Yani birçok şeyi öyle. Anlatabildim mi? Yani neresinden tutsan hep mantıklı bir cevabı var her şeyin. En basit örneği hep söylediğim şey mesela. Bu bir bahane olarak değil ama birçok hayvan türü de hobiciler sayesinde nesli tükenmedi mesela. Ya orada bir zevk meselesi var. Önemli olan onlara iyi bakmak, güzel bakmak, iyi araştırma yapıp bakmak. Ya karıncalarda bile aynı mevzuyu çok yaşadım yani. Karıncaları küçük tüpe koyuyorsun. Ya kardeşim doğasında da öyle. Tamam şunu demek istemiyorum sana. Bu hayvan doğasında güzel zaten. Ben de hayvan severim yani. Ben çok çok hayvan severim hem de ama ya bu bir hobi, bu bir ilgi alanı, bu bir alan, bu bir dal zaten. E bırak bunu iyi yapan adamlar da yapabiliyorsa yapsınlar yani. Bir zararı yok, bir yanlış yok ki. Ona en iyi yaşam şeyini verdiğin zaman iguana ile burada yaşıyorsun. Geliyor buradan ısırıyor, yiyor. Yani bu ama anlayışla şey yapıyorum, karşılıyorum bunu. Eskiden çok saldıran oluyordu. Çünkü hiç hakim değildi Türkiye bu hobiye.
Amerika'da bunların konusunu konuştuğun zaman dalga geçiyorlar yani. Ya da yurt dışında. Harbiden öyle bu arada. Çünkü yıllardır yapıyor insanlar orada. Sınırlamada olmadığı için. Benim annem de öyle mesela. Geliyor iguananın başına. Yazık ya buna burada. Şimdi ne diyeyim? Hani yazık olan hiçbir şey yok ama o da diyor ki böyle ya bu doğada yardırsın işte. Yani bir hayvan, zıt hayvan, avcı bir hayvan onu yakalayıp yese bile o diyor ki ama doğa sonrası. <laughs> Ya tamam yemesinler işte ben bunu besliyorum. Ya çok şey bir konu yani hani farklı yere çekilebilecek konular. Kuşlarla ilgili bak mesela ben işte çok garip mesela ben kuşları çok seviyorum ama kuş beslemeyi mesela yani doğal bir kuşu kafese koymayı da mesela sevmiyorum. Ben bir tane karga edineceğim. Doğada yaşayan karga. Onunla bir bağ kuracağım. O uçacak abi arada bir selam vermeye bana gelecek. Ya da bir baykuş. Çok istiyorum mesela hayalim. O doğasında uçsun, istediği zaman gelsin. Varsa bir kafesi yuvası da girsin. Mesela şey aldığımda, sahiplendiğimde o neydi? Pakistan papağanında. Dedim ki kuş bana göre değil. Yani bana göre değil dedim hani ya bana göre değil bu ya falan değil. Yani o kuşların bana uymadı yani şeyi. Yaşam stili. Çok zekiler evet, çok ilgi istiyorlar. Kuş beslemek iyi tecrübe isteyen bir şey. Kuzgun olur mu? Uf, hepsi olur. Çok seviyorum. Bizim papağan miyavlıyor. Abi yok ben beslemem baba. Papağan olmaz. Çok da artistlenerek beslemiştim ben onu. Çok böyle duygusal bir süreçten geçiyordum. Sonra dedim ki yok bu hayvan beni yakında yatıracak. Pat pat pat. <laughs> Dedim ki hiç bu topa girmeyeyim. Onun bir çiftliği vardı zaten. Oraya çok da iyi bir kızcağız, adını hatırlamıyorum. Gerçekten babadan hatta dededen kalma bir hobi. Çok iyi bakımını istiyorlar, üretiyorlar da. Ama böyle sınırlı sayıda. Mesela Hint bülbülleri vardı. Hint bülbülleri açısından bayağı tecrübe kazanmıştı kız yani. Aradım bir ay sonra dedim ki bu hayvan çiftleşmek istiyor. Ben dedim buna daha fazla şey yapamayacağım. <laughs> Öyle adını. Yani dene dedin tamam bundan sonrası zarar olur. Hint bülbülü çok güzel. Ya benim kuşum bir tek muhabbet kuşum oldu. Bir de Hint bülbülüm oldu. Çok eskiden. Ya kaçınızın evinde muhabbet kuşu var? Ya da bir yakının evinde mutlaka muhabbet kuşu olan kaç kişi var? Abi Türkiye'deki hanelerin %80'inde muhabbet kuşu var bence. Hep bir o telefonla konuştuğu arkadan onun sesi gelir çünkü. Papağan var yakınımda. İşte baksana çok fazla kuş besleyen var ama ben hiç kuş merakı elde edemedim. Yırtıcı kuşlar hariç. Yırtıcı kuşlar da zaten kapatılmaz. Eve de alınmaz. Yaklaşık 200 muhabbet kuşumuz var. 200 muhabbet kuşu ne oğlum? Ya evet kuş kaybetmek de çok kötü. Ya her hayvanı kaybetmek çok. Yasak zaten oğlum. Bak Türkiye'deki mesela bilhassa yırtıcı kuşlar, kaçak kuşlar falan bunlar. Ben anlıyorum bazı arkadaşları yorumlarda görüyorum böyle aşırı yırtıcı kuşlara merakı olanlar var. Çok ciddi yasakları, çok ciddi cezaları var arkadaşlar. Yani onlar gerçekten doğasında güzeller. Bu sebeple abi muhabbet kuşu besle. Onunla bir bağ kur. Evinde uçsun, gezsin. Pıt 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 sana böyle öpücükler kondursun. Fanteziye girmeyin. Bak kaç yıldır beni izleyenler vardır. Hep böyle bir baykuş teması kurmak istiyorum. Yani doğada bir baykuş benle tanışsın. Ben onu uzaktan uzaktan etini vereyim. Gelsin yesin gitsin. Hep bunu istiyorum ama Yok. Olmuyor. Yıllar önce Caddebostan'da bir tane papağan tırı devrilmişti. Kaza yapmıştı. Bunu yine anlatmışımdır. Çocukluğumdaki görüntü hep o. Abi Caddebostan'da oturuyorsun. Barlar Sokağı'nın yanında sahile doğru. Düşün Caddebostan ama her yerde tropik kuş var. Tam o tırın devrildiği bölgede inanılmaz güzel papağanlar. Hepsi böyle ağacın üstünde duruyorlar. Ya çok enteresan bir görüntüydü o. Galiba yurt dışı plakalı bir tırdı o. Öyle kaçak göçek olduğunu düşünmüyorum yani. Bir şeydi o, bilmiyoruz yani. Çok çocuktum, hatırlamıyorum. Ve <laughs> insanlar Caddebostan'da onları yakalamanın peşine düşmüştü bir dönem. Hani kurtarabilmek için doğada mücadele edemezler korkusu veya başka bir şey için. Çok enteresan bir görüntüydü ya. Karayip korsanları ayağına gelmiş gibiydi yani böyle. Hepsi baba papağanlardı. <clears throat> Onu anlatıyordum yani. Ben de Türkiye'de ne kadar yasal sürüngen varsa onlardan var. Başka hayvanım yok zaten. Olamıyor da <laughs> malum. Ama sokaktaki <laughs> börtü böceğe, biraz da tehlikeli sayılabilecek böceklerle ilgileniyorum tabii. Sokakta bir çiyan görüyorum, seviyorum. İşte akrep görüyorum, seviyorum. O yüzden biraz da doğanın içine taşındım. Doğada olayım ki temas edebileyim. Hani incelemek için evin içine almama gerek kalmasın düşüncesi. Başka da bir şey yok. İşte Peter Skink'im var. Fat Tail Gecko'm var. Uromatrix'lerim var. Iguana'm var. Sonracığıma işte zaten agama. Agama yok bende şu anda. Agamalar var. O da bir daha hiçbir zaman bakmam diye düşünüyorum. İşte aksalotlarım var. Zıp zıp balığım var. Timsah, tarantula, akrep, boğa yılanları, anakonda, Black Mamba. <laughs> Saymaya başlıyormuşum bir an. Kafamda almıştım, hepsini sayıyormuşum. Salak gibi. Abi <laughs> şaka yapıyorum lan. Manyak mısın? Bak yasal olsun. Mesela Black Mamba'yı evime sokmam, anladın mı? Yasal olsun sokmam. Yok abi, zehirli hayvanlar bir anlık dalgınlığa gelir. Beni şimdi yılan ısırdı kaç defa? Hep dalgınlığımdan. E ne aldı şimdi? Hadi Black Mamba ısırsaydı dalgınlığından. Ya arkadaşlar geçen gün elim yanlışlıkla kafesine gitti. Açıklayamadan gidersin yani. Yalan yok. Yılan videolarını özledim. <clears throat> Vallahi ben de özledim de. Olmuyor. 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 Ama şeyler devam eder yani. Hani yasal hayvanları çekebiliyorum, gösterebiliyorum. Onlarla ilgili bir sıkıntı yok zaten. İşte o şey hevesi. Hani bir tık tehlikesi olan ya da öyle algılanan enteresan hayvanları görme arzusu. Şimdi sen Fat Tail Gecko'yu 3 defa anlatıyorsun. Dördüncüde tamam koyayım oluyor millet. Ya bu kadar yani. Tamam işte ya, kurbağa ya kurbağa bizim sokakta da var diyor. Ama sen şimdi o adam böyle yılan salladığında bak bu neymiş dediğinde böyle o nasıl saldırıyor, nasıl besleniyor, nasıl işte yutuyor. Bunları görmek istiyor adam. O yüzden de ilgi çekici oluyor. Evet, yılan o yüzden cezbediyor. O yüzden benim karınca çiftliği en çok izlenmiş videolarım tarantula videosu, bilmem ne videosu. İlgi çekici çünkü. Ama şimdi tarantula gösteriyorsun. Ah, Lan tarantula izledik karınca çiftliğimden diyor. Tamam atlıyor yiyor. Başka bir şey yok mu diyor adam. Tamam, yok oğlum ne yapayım? <laughs> Yani ne besleyebilirim daha fazla. Sana çift timsah mı çıkartayım böyle elimle? Ne bileyim cebimden bir anda dünyanın en zehirli ahtapotunu mu çıkartayım? Amerika'da yaşasam olur. Bak Amerika'da yaşasam bunların hepsi çok rahat. Her şeye erişebiliyorsun. Markete giriyorsun. Marketten adam elinde iki tane hamam böceğiyle çıkıyor. Şey böyle beslemelik. Canlı yem. Amerika'ya mı taşısam ya? Ne yiyip içeceğiz orada? Karınca çiftliğim para kazandırmaz. İngilizce içerik üretsem un kurdu falan. <laughs> Yok lan. Yok Mr. Beast videosunu izlemedik daha. Yok oğlum Amerika'ya taşın. Ya hep söylüyorum bazen hani ya bilmiyorum ya. Yani 21 yaşında 20 yaşında yaşadıklarımın o hissiyatları <laughs> tekrar yaşar mıyım bilmiyorum ama. Ekip ne oldu? Aa oyun oynayacağız değil mi? Dur şu videoya bakar oyuna geçeriz. Hala aynı yerde. Allah'ım ya. Avustralya macerası Tuğkan'ı bekler. Avustralya'ya gitmek iyi olabilir. Avustralya'da yaşamak isterim. Harbi isterim. Ama bak bunların hepsinin odağı hayvanlar yani. Benim hayalim yayıncı olmak falan değildi oğlum. Benim hayal de değil bu. Benim tek bir hayalim vardı. Bir lizard house yapmak. Türkiye'de bir egzotik hayvan deneyim hanesi oluşturmaktı. Hayvanat bahçesi değil bak. Fobisi olan insanların geldiği, işte sadece sürüngenlerin insanlarla temas edebildiği, böyle insanların, çocukların, ortaokulların, ilkokulların, ya bunlara aşina büyümelerini çok hayal ediyordum ben. Belli başlı türlerle. Ya da işte ne bileyim içerikleri o vardı yani hep idolümüz Crocodile Hunter'lar, Manter'lar. Diyor adam Avustralya'da işte bilmem ne ormanında o hayvanlarla video çekiyor. Onlarla işte dans ediyor. Tabii çok ciddi eğitimleri var bu insanların. Ya ben hiç o eğitim seviyesine çıkamadım ki yolum oraya gitmedi yani. Ben kendi hanemde, kendi alanımdaki hayvanları öğrenebildim. Yatırımcı bulursa özel izine ya kurulur. Kurulur ama oradaki arzum böyle işte hani para kazanayım, böyle bir yer olur, işletirim falan değildi. O deneyimi çok yaşatmak istiyordum herkese. Ben çok mutlu oluyorum oğlum. Karşıma bir insan oturduğunda o çıyanı ya da o tarantulayı veya o yılanı veya her ne hayvansa onu eline alıp ilk dokunduğu anki yüz ifadesi, o hayatında bir tane achievement'ın kapanması o kadar hoşuma gidiyor ki benim. Çıldırıyorum yani. O kadar mutlu ediyor beni bak yemin ediyorum. Ona o güveni vermek. Ya bir şey başarıyor orada anladın mı? Çok korktuğu bir şeyi üzerine alıyor ve alışıyor. Müthiş bir his. Bunu çok hep yaşatmak istiyorum. O yüzden çevremde kimi görsem gel bakayım eline yılan vereceğim, eline tarantula vereceğim. Halbuki o şey değil hani öyle o korkutmak için değil. Kimseye zaten çoğunlukla korkutma atmıyorum. Uyuz olduklarım varsa şakasına yapıyorum. Onun dışında hep böyle güvenli yaklaşım. Hikayeler bunlar ama hepsi geçmişte kaldı. Yani hatta bu dönemde öyle bir şey yapmak istesen hassasiyetler o kadar çok arttı ki artık ne yapacağımızı bilemiyoruz yani. Ben ne yapacağımı bilemiyorum bir insan olarak. Böyle ne tarafa kendimi iteklemek istesem, bir heveslensem kursağımda kalıyor. Böyle bir garip bir ortamdayız yani. Bilmiyorum ki. En sonunda şeye kalıyorsun böyle ya ben oturayım, atayım arkama. Kaç senelik ömrümüz var zaten. Takılayım diyorsun ya. <laughs> Ne yapacağım? Çalışayım. Görmen için kopyaladım ama bilmeni istedim. Chat'i okuma konusunda çok aktifsin. Sohbet güzel sarıyor. Oo, 4 yıl, 5 yıl önceki yayınlarımızı gör.
Full. Böyle kafamı çete çevirirdim ben. 12 saat yayın yapıyordum lan böyle. 10 saat sohbet ediyordum. İşte Avustralya, Amerika bunlar hep ciddi kararlar. Öyle bir karar veriyorsan bütün hayatını kurgulaman lazım arkadaşlar. Ne birikim yapmış olursan ol. Aktif para kazanmadığın müddetçe hazırdan yaşayamazsın. Bu yani trilyon dolarların olması lazım. Trilyon milyonların bir şeylerin olması lazım. Olmaz. Hem akıl sağlığın için olmaz hem de bir noktada zulme de dönebilir. Hayat zaten çok şey yani. Hani dalgalı, ne olacağı belli olmuyor. O sebeple hadi ben dur ya kariyerimi değiştiriyorum. Bir final çekiyorum ve bunu yapacağım. Okey, güzel. Yapabilirim. O aşamadayım. Ama bir noktada diyorsun ki çok ciddi bir karar. Yani bir yere taşınmak, bir düzeni, bir kültürü değiştirmek, o riski almak, belki yapmayı planladığın şey tutmayacak, yani olmayacak. Risk güzeldir, riske girersin. O insana heyecan getirir. Konfor alanından çıkmak her zaman tetikler insanı, cimcikler. Ben mesela kendime eleştirimi yaptığım zaman bu yaşımda diyorum ki artık değiştir. Yani bir şeyleri değiştir. Çok artık sabit kaldın yani hani son zamanlarda ilgi alanında odaklandığın ve sevdiğin şeyleri yapmaz oldun. Bunu yapacak kariyer planlamaları yap diyorum kendime. Sonra böyle bir bakıyorum, bir imkanlara bakıyorum, bir çevreye bakıyorum, bir hayallerime bakıyorum, çakışıyor birbiriyle. Olmuyor. Bunu yurt dışında yapmak istesen, atıyorum mesela karınca çiftliğim deyip duruyoruz ama 5 tane hayvanla karınca çiftliğimi döndüremiyorsun ya. Tamam yurt dışında deneyeyim diyorsun, al sana bambaşka bir risk. Ne yapacaksın? Ne yiyeceksin, ne içeceksin? Bir yandan bir iş yapman lazım. Belki bir yandan işte ne bileyim gidip bir küçük bir kafeteryada çalışman lazım veya bir kafeterya işletmen lazım. Ya da orada başka bir işe girmen lazım. Bunlar hep sil baştan efor isteyen şeyler. O direnç de o psikoloji de bende var mı? Hani tartışılır. Buna devam niye etmiyorsun? Hangisine? Aa video. Evet video. Biz niye konulara bu? Şunu da izleyelim, oyuna geçelim.